Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güvercinlerimizin son durumunu çekeceğiz. Güvercinleri geçmeden önce size şöyle bir havayı göstereyim arkadaşlar. Bugün çok güzel güneşli bir havamız var. Şimdi vakit kaybetmeden güvercinlerimize geçelim arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz erkeğimiz, dişimiz arkadaşlar. Şöyle kuşların yuvasını göstereyim arkadaşlar. Bunlar şurada yuva şey yapıyorlar. Veriyorlar arkadaşlar. Yumurta yapacaklar. Yani en geç bir haftaya bunlar bence burada yumurta yapar arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kuşların kanadı neden kırpık diye sorarsanız arkadaşlar. Arkadaşlar şu dişinin kanadını makasladım ben. Dişi yumurta yapacak diye onun burada kaçmasını istemedim. Çünkü dişi kaçabilir arkadaşlar. Kuşun ayağında eski sahibinin bilekliği var. Yani kuş galiba bildiğim kadarıyla sağlam bir kuş. Yani burada uçmayabilir arkadaşlar. Erkeği de arkadaşlar kanadını yoldum arkadaşlar. Bunun nedeni yumurta yapacağından değil de kuş biraz zayıf arkadaşlar. Yani kuş biraz formundan düşmüş. O yüzden dedim kuşun kanat kuyruklarını biraz yolayım. Yerde iyice biraz yem yesin, iyice biraz kilo alsın ki burada kendine gelsin. Çünkü dediğim gibi kuş yani eline şey yaptığında aldığında arkadaşlar bayağı bir zayıf kuş. Yani böyle tüylerini kabarttığına bakmayın. Telefonda kilolu gibi gözüküyor ama arkadaşlar normalde kuş zayıf biraz. O yüzden kuşun kanat kuyruklarını yoldum. Dedim kanat kuyrukları taze çıksın. Çıkana kadar da kuş birazcık kilo alsın, biraz randımana girsin. Kuşlara gittim ekstra biraz daha karışık yem aldım arkadaşlar. Daha çok şey alsın, vitamin alsınlar, kilo alsınlar diye. Şöyle kuşlar da yuvanın yanına doğru sürükleyelim. Kuşlar balkonda birkaç defa çiftleştiler arkadaşlar. Yani en geç dediğim gibi bir hafta yumurta yaparlar gibi geliyor arkadaşlar. Yine de bilmiyorum da ama dediğim gibi en geç bir hafta yumurta yaparlar. Erkek gerçekten de sağlam bir erkek arkadaşlar. Çok kızgın bir erkek. İnşallah bu kuşları burada uçurmak nasip olur arkadaşlar. Dişiyi burada uçurmam da hemen. Ama erkeğin kanadı çıktım, onu burada uçururum arkadaşlar.
Taklacıyla postanın, yani normal kuşların arasındaki fark arkadaşlar. Taklacı kuş yerini hemen şey yapıyor, adaptıyor. Diğerleri öyle değil arkadaşlar. Yerine adaptasyon kuramıyor, bağ kuramıyor, buraya şey yapamıyor, alışamıyor. Ki hatırlarsanız burada bir takım güvercinimiz vardı arkadaşlar. Onca emek vermemize rağmen kuşu uçuruyorduk. Yan balkona düşüyordu, eve gelemiyordu. Uçuyordu, dışarıda yatıyordu ve biz gidip onu yan balkonda şey yapıyorduk, getiriyorduk. O yüzden o kuşlardan bir hayır <laughs> görmedik. Ne bir yavru alabildik ne de bir hayır gördük. Sorun değil arkadaşlar. Bunlarla da idare şey yapabiliriz. Pardon, dilim sürçtü. İrade yapabiliriz, idare yapabiliriz. Sorun değil. Bu kuşlar da burada sağlıklı bir şekilde kanatları çıkarsa, yumurta yaparsa bunları burada uçururuz. Güzel kuşlar arkadaşlar ya. Yani erkek bayağı bir güzel. Ve ben bu kuşları gerçekten de arkadaşlar çok uygun bir fiyata aldım. Hani şey yaptığıma, aldığıma <laughs> ben bile hala şey yapamıyorum, inanıyorum. Çünkü gerçekten de çok uygun bir fiyata aldım. Kuşlar çiftleşiyor. Dediğim gibi arkadaşlar bu kuşları gerçekten de çok makul bir fiyata aldım. Normalde sadece şu erkeğin bile arkadaşlar hani kanatları çıksa ben bunu gözüm kapalı 100 TL satabilirim arkadaşlar. Ama ben ikisini gerçekten de çok uygun bir fiyata aldım. Hani o kadar bakınmama rağmen, soruşturmama rağmen uygun bir fiyata bir takım bulamadım ama hani bunların karşıma çıkması şans eseri oldu arkadaşlar. Çok şükür ikisini uygun bir fiyata aldık. Dişi arkadaşlar, dişinin parçası vardı ama dişi takla bence şey atmaz gibime geliyor arkadaşlar. Yani dişi sadece paçalı arkadaşlar. Bir erkek takla atar, dişi atamaz. Kuşlar çiftleşecek arkadaşlar. Bu da kameraya yakalamış oldu. Maşallah kuşlar yine çiftleşti. Dediğim gibi arkadaşlar dişi en geç bir hafta kalmaz yumurta yapar. Arkadaşlar bu arada yorumlarda belirtebilir misin? Yani erkek mi daha güzel, dişi mi yapsam arkadaşlar? Bana göre ben erkeği daha çok beğendim arkadaşlar. Bir maşallah esirgemeyin. Şöyle önlerine birazcık da yem atayım.
Nasıl koşuyorlar yeme. Hemen önlerine karışık yemlerini atalım. Şöyle buraya indireyim ben. Her çeşit yem var. Bu arada sularını da değiştirdim arkadaşlar. İçine biraz sirke suyu koydum. Yani sirke suyu koydum içine biraz. <clears throat> Vitamin alsın diye. <clears throat> Suyu 2 haftada bir, bir haftada bir illa deterjanla temizliyorum. Ondan sonra içine su koyuyorum arkadaşlar. Yani çünkü balkonda su kirleniyor. Sularını güzel bir şekilde temizliyoruz. Yani şu anda herhangi bir sıkıntı sorunumuz yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen yeme saldırıyorlar. Hani çok sağlık sorun yok. Yem olsun, su içmesinde olsun. Sağlıklı kuşlar arkadaşlar. Yani tek bir dediğim gibi bir sorun, erkek birazcık zayıf arkadaşlar. Yani kırgın değil arkadaşlar. Böyle kuş çiftleşmeye geç, yem bile yemezdi. Erkek birazcık zayıf arkadaşlar. Artık getirdiğim çocuk, yani bana bu kuşları getiren çocuk, ben erkeği yakaladım dedi ve kendimde şey yapıyorum diyor ki kuşu uçuruyorum. Kuşu bayağı bir zorlamış yani uçurmakta. O yüzden kuş biraz zayıf kalmış. Ama sorun değil, düzeltiriz. İlk kuşu getirdiğim gibi daha kanatlı şeyken, şey varken, daha kanadı varken kırpmadan önce içeride bıraktım da erkek içeride bir defa döndü arkadaşlar. İçeride bir defa takla attı arkadaşlar. Ama içeride atması hiçbir şey belirtmiyor. Önemli olan burada uçması, burada dönmesi. Şu anda kanadı çıktığında inşallah burada uçtuğunda, buraya adaptasyon kurduğunda burada güzel bir şekilde kuşu uçururuz. Uçururuz, uçurmayı deneriz. Yani bana öyle geliyor ki bu kuş kaçmaz arkadaşlar. Yani bu kuşlar burayı sevdiği gibi geliyor. İnşallah buradan kaçmazlar. Zaten arkadaşlar ben dişi uçurmayı düşünmüyorum. Dediğim gibi dişi bizim bu bölgenin galiba bir kuşçunun arkadaşlar ayağında şeyi var, markası var çünkü. Dişi burada yumurtaya baksın. Sadece burada uçuracağımız kuş şu erkek, bir de erkek yavru verirse yavrularını uçururuz arkadaşlar. Yani şu anlık son durum bu arkadaşlar. Yuvayı da güzel bir şekilde örüyorlar.
Umarım burada kendileri gibi güzel yavrular verirler ve biz de burada onu ağız tadıyla uçururuz arkadaşlar. Uçurmak nasip olur. Bir de arkadaşlar şunu buradan belirteyim arkadaşlar. Bu kuşları uçurana kadar arkadaşlar birkaç tane dam videosu çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu kuşları burada uçurana kadar canınız sıkılmasın diye öyle birkaç kardeşimin, arkadaşımın sağ olsun beni damlarına davet ettiler. Gidip böyle kuşlarını uçuracağız. Güzel uçum videoları çekeceğiz. Yani hem burada ben kendi kuşlarımı çekeceğim hem de dam videoları çekeceğim. Başka güvercinler çekeceğim arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Bugünlük de size anlatacağım bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim. Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim arkadaşlar. Sağlıkla kalın.